Katkılarından dolayı Manisa Valiliğimize, Manisa Belediye'mize,
dört yüz yetmiş üçüncü Uluslararası Mesir Festivali coşkusu, Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen Tarihin Dansı, Biz Türkiye'yiz gösterisi ve ünlü pop sanatçısı Ziynet Sali'nin konseriyle devam etti. Manisalıların yoğun ilgi gösterdiği gösteri ve konserde meydan tamamen dolarken yediden yetmişe tüm Manisalılar festival coşkusunu doyasıya yaşadı. Ziynet Sali'den önce Türkiye'nin kültürel mozaiğini ortaya çıkaran, halk danslarını şiirle buluşturan Tarihin Dansı Biz Türkiye'yiz gösterisi büyük ilgi topladı.
İri olalım, diri olalım. Eline, beline, diline hakim ol.
Haydi kalk gidelim sazlara vay vay. Emmişim, gümüşüm, serhoşum vay vay.
Gösteri sonunda Vali Halil İbrahim Daşöz ve Belediye Başkan Vekili Nursel Usta Mehmetoğlu sahneye çıkarak gösteri ekibini kutladı, kendilerine çeşitli hediyeler takdim etti.
Çınar'a bugünün anısına hediyelerini takdim ettiler. Teşekkür ediyoruz. Büyük bir alkış alıyoruz Manisa'dan.
Daha sonra sahneye çıkan ünlü pop sanatçısı Ziynet Sali alkışlar eşliğinde konserine başladı.
Manisa hoş geldiniz. Bütün elleri görebilir miyim gökyüzünde? Bana yeter. Kalbimin sana her attığı bana yeter. Duygunun bana her kattığı bize yeter. Artar yalan gerisi. Oh, ne olur beni sensizleme, senden yana bu hislere başkasını dur ekleme, sadece senle.
Sali, her şey güzel olacak, alışkın değiliz ve rüya gibi en beğenilen şarkılarını seslendirirken sempatik tavırlarıyla da Manisalıların gönlünü fethetti.
Geç kaldım hesapsızca, kendi hayatımdan çaldım. Seni buldum, ben bu işten memnun kaldım.
Olur mu, olmaz mı? Bizi biraz zorlamaz mı? Düşünmedim, ben de senden farksız kaldım. Hadi beni duy, bu ne biçim huy?
Ziynet Sali'nin seslendirdiği şarkılara eşlik eden Manisalılar büyük coşku yaşadı.
Muhteşemsiniz Manisa!
Öte yandan Cumhuriyet Meydanı'nda yer alan Milli Egemenlik Anıtı önüne pazar günü açılışları yapılacak dokuz hizmeti temsilen dokuz spot ışık yerleştirildi. Spot ışıklar Mesir saçım töreninin sonrasında Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin teşrifleriyle görkemli bir törenle açılacak olan Manisa Belediyesi hizmetlerini müjdeledi. Sahneye çıkarak Ziynet Sali'yi kutlayan Vali Yardımcısı Mehmet Yüce ve Belediye Başkan Vekili Nursel Usta Mehmetoğlu kendisine çeşitli hediyeler takdim etti. Festivalin ilk gününün Manisa'ya yakışır güzellikte geçtiğini belirten Başkan Vekili Usta Mehmetoğlu, Ziynet Sali'ye festivalin ilk gününde Manisalılara güzel bir gece yaşattığı için teşekkür etti.
Harika bir performans. Tekrar alkışlayalım. Çok mutlu ettiniz bizi gece. Harika bir gece geçirdik. İlk gecemiz çok keyifli geçti. Çok teşekkür ediyoruz. Harikasınız.
Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir organizasyona, böyle anlamlı bir geceye beni davet ettiğiniz için, enerjimi, şarkılarımı paylaşmama vesile olduğunuz için. Ben Akdenizliyim, Kıbrıslıyım ama Ege benim için çok özel. Her geldiğimde Ege'ye hemşerilerim diyorum. Çünkü evime gelmiş gibi hissediyorum. Kendimi en iyi ifade ettiğim yer. Çok teşekkür ediyorum. Haydi şimdi bütün eller havaya, artık girdik hepimiz de havaya. Teşekkürler, çok çok teşekkürler.
Ziynet Sali daha sonra konserine devam etti.
Muhteşemsiniz. Bir yarim olsun isterdim, gözleri yeşil. Bir yarim olsun isterdim, yüzü güler. Onu çok sevmek isterdim, sevmek.
Koşup koşup sonunda almak. Ben sevmek, sevmek isterdim. Nereden bilirdim? Karşımda bütün hayaller duruyor, uzansam elimde. Yalnızken azalır birer birer, son olsa da yine onunla. Yalanlar hep sancı, gitmiyor içimden bir kör acı. Yeminler tutsak eder seni de beni de kolaycı. Hiç olmazsa biraz beni sev.